Yapılmak istenen, oluşturulmak istenen algılara bir son vereceğini umut ediyoruz. Yıllarca bu ülkesine, vatanına büyük bir aşk, şevk, iştiyakla çalışmış, büyük bir fedakarlıkla çalışmış, tabiri caizse kelle koltukta savaşmış, çalışmış emniyet mensuplarıyla ilgili algı operasyonunun son bulacağını umuyoruz. İnşallah umduklarını bulamadılar diye düşünüyoruz. Biz başta söylediğim muvakkat memnuniyetimizin diğer bir sebebi de bu dosyanın yetkisiz olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'yla yürütülmesidir. Suç işlediği isnat edilen yer Tekirdağ ve Edirne'dir. Burada bir kısım hukuku kılıf uydurularak savcılık operasyonu İstanbul Savcılığı yapmıştır.
Evet, evet.
Bu tamamen hukuka aykırı bir çalışmadır.
Yok yok, gidebilirsin abi.
Bu dosyayla alakalı bize göre öncelikle zaten takipsizlik kararı verilmesi lazım.
Tamam tamam.
Zaten bu iki ilde de sahte isim yok, kod isim yok.
Hayırlı yolculuklar olsun. Sağ ol, sana da hayırlı.
Herkes kendi isimleriyle dinlenmiş, mahkeme kararları var. Yani hukuki bütün prosedürlerine uyularak yapılmış bir istihbari faaliyet. Bu nedenle bu yetkisiz olarak yapılan soruşturmanın burada sona erdirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sona erdirilmedi ama en azından müvekkillerimizin tutuklanmaması da bizim için bir memnuniyet sebebidir.
Evvela 22 Temmuz'da başlayan polise karşı bu algı operasyonunda bu algı operasyonunu yürütmeye çalışanların vagonu bugüne geldik tek suçla sadece yürüyor. İlk başladığında darbe diyen oldu, casusluk diyen oldu, vatan hainliği diyen oldu. Ama şu anda bir tek ellerinde resmi evrakta sahtecilik isnadı bulunuyor. Ki bu da zaten temelsiz. Zira müvekkillerimiz yasanın emrettiği kurallara her noktasına virgülüne uymuştur. Ki bizce bugünkü tahliyelerin en büyük sebebi de budur. Biz öyle düşünüyoruz. Nihayetinde algı operasyonunun çöktüğünü düşünüyoruz. Bundan sonra bu kadar şiddetli gelemeyecekler. Çünkü ellerinde artık öne sürebilecekleri herhangi bir veri bulunmuyor. Bir memurun vazifesini yasalar çerçevesinde yapan bir memurun artık kolay kolay tutuklandığını görmeyiz diye ümit ediyoruz. Teşekkür ederim.